Arkadaşlar ben Bayram Kabadayı. Şöyle gezi yapıyoruz Karaman'a doğru. İşte gördüğünüz gibi yolcu arkadaşlarımız var. Aramızda Konya'mızın çok ünlülerinden, ünlü fotoğrafçılarından Naci abimiz var. Yaşı geceleri saymazsak 40 oluyor değil mi Naci abi?
40 oluyor.
Evet Naci abi, nereye gidiyoruz efendim?
Valla nasip olursa şimdi Bayram Sarıtaş abinin memleket olan yollar başında bir kahvaltı, orada Karaman Taşkale, İncesu mağaraları, Manazan mağaraları. İnşallah nasip kısmet olursa gezeceğiz. Yani çok süper bir yerler. Şimdi güney sınırı yol ayrımının oralara geldik. İnşallah selametle gideceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Devam et, devam et.
Şimdi bu yayınları bize sağladığınız için size hakikaten çok çok teşekkür ederiz. Yani bu yayınlar da olmasa gezinin ne tadı var ne önemi var yani.
Evet.
Onun için sana ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yani.
Ben teşekkür ederim Naci abi. Çok ünlü İç Anadolu'muzun, Konya'mızın ünlü yazarlarından Zeki Oğuz Hocam var. Zeki Oğuz Hocam, geziye gidiyoruz Karaman'a. Ne diyorsun?
Taşkale'ye gidiyoruz. Kızıllar adıyla meşhur. Kızıllar halısıyla meşhur Taşkale. Ve Atatürk'ün atayurdu. Atatürk'ün ataları oradan Rumeli'ye gitmişler. Taşkale geçmişte el halılarıyla ünlüydü. Fakat fabrika halılarının piyasaya girmesiyle birlikte bu el dokumacılığı öldü. Geçmişte 5-6 tane halı atölyesi varken şimdi hiç kalmadı. O bakımdan üzücü bir durum aslında.
Evet Zeki abi. Başka herhangi bir orada başka mağaralar da var mı abi?
İşte Taşkale'ye varmadan Manazan mağaraları var. Hatta orada çıkarılan bir mumya, milattan sonra binli yıllarda çıkarılan bir mumya Karaman Müzesi'nde sergileniyor şu anda.
Evet.
Taş ambarlarıyla meşhur. Taşkale'nin girişinde 50-100 metre yüksekliğinde ambarlar var. Bütün tahılları orada saklarlar. Taşkale'nin güneyinde de İncesu Mağarası var. Yaklaşık 10-15 kilometre uzakta. Ve görmeye değer mağaralardan biri. 1,5 kilometre uzunluğunda.
Oo,
Çok güzel doğal bir mağara. Fakat biz yıpratıcılıkta önde gelen bir milletiz. Zamanında bir belediye başkanı limon tüccarına depo olarak vermiş mağarayı. Limon tüccarı da 500 metrelik bir kısmı tamamıyla tahrip etmiş. O sarkıtları, dikikleri olduğu gibi kırmış adam.
Var.
Düzlemiş mağarayı.
Evet. Zeki abi teşekkür ediyoruz bu kısa bilgi için.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyoruz. Evet.